Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte cevizli, tarçınlı kek yapıyoruz. İyi seyirler. Cevizli tarçınlı kekimiz için gerekli olan malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı tarçın, bir adet Doktor Oetker kabartma tozu, iki adet yumurta, bir kase diri dövülmüş ceviz içi, beş su bardağı unumuz, bir su bardağı sıvı yağ, iki klasik su bardağı toz şeker, dört yüz miligram sütümüz var. Öncelikle kalıbımızın içerisine yağ ilave ettik. Tereyağı, margarin de olabilir. Üzerine kekimizi çırpacağımız kabın içerisine iki adet yumurtayı koyuyoruz. Yumurtamızı çırpıyoruz. Yumurtamız oda sıcaklığında olacak. iki adet yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Sarısıyla beyazı iyice karışana kadar. iki adet yumurtayı çırptıktan sonra iki su bardağı toz şekerimiz vardı, ilave ediyoruz. Bir çay, bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Şimdi iki malzememizi, malzememizi yağ, şeker, yumurta güzelce karıştırıyoruz. Üzerine iki yüz dört yüz miligram iki su bardağı sütümüz vardı, ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. iki adet yumurtayı çırptık. İçerisine şekeri ilave ettik. Sıvı yağ ilave ettik. dört yüz gram, dört yüz miligram süt ilave ettik. Şimdi ununu ilave edeceğim. Unu elememe gerek yok. Şimdi yaklaşık dört su bardağı kadar unumu ilave ediyorum. Unu temkinli kullanmakta fayda var. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik sağlayabilir. Şimdi bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. dört su bardağı un, kabartma tozunu ilave ettim. Şimdi harcımı güzelce karıştırıyorum.
Harcım gördüğünüz gibi karıştı. Geriye kalan bir su bardağı unumu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tarçınım vardı, onu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kek harcımı bir kenara kaldırıyorum. Kek kalıbıma bir yemek kaşığı kadar tereyağı sürdüm. Üzerine de un serptim. Şimdi kek harcımdan içerisine bir miktar döküyorum. Kenara alıyorum. Arasına ceviz serpiyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Tekrar kek harcımı döküyorum. Geri kalan cevizimi de serpiyorum. Ve üzerine geri kalan harcımı komple döküyorum. Diğer harcımı da komple sürdüm. Gördüğünüz gibi tezgahımın üzerine bir iki vuruyorum. Şimdi yüz seksen derece fırında pişmesi için bekleyeceğiz. Kekimiz fırından çıktı. Bir on dakika kadar soğutmaya aldık. Şimdi kekimizi şöyle bir iki sallıyoruz. Çevirerek yapışmaması için, düzgün çıksın diye. Üzerine bir tane büyük servis tabağı koyuyoruz. Ve kalıbımızı servis tabağımızın üzerine ters çeviriyoruz. Bir iki vuruyoruz. Kek kalıbımızı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi kek kalıbımızda yapışma yok. Kekimizi fırından çıkarttık. Kalıptan büyük servis tabağına. Gördüğünüz gibi harika, çok güzel, kabarık bir cevizli tarçınlı kekimiz oldu. Cevizi harcın içine koymamın sebebi üzerine ya da içerisine komple çırpıp koysaydım üstünde cevizler yanacaktı. Gördüğünüz gibi yanma yok. Şimdi çayımız da hazır. Servis yapalım.
Kekimizi servis yaptık çayla birlikte. Gördüğünüz gibi içi çok güzel, yumuşacık kek oldu. Gördüğünüz gibi dağılma da yok. Tam lokum kıvamında harika bir tarçınlı, cevizli kek yaptık. Afiyet olsun. Kanalım ücretsizdir. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim.